Evet, bugün ne oynayacağız Arda abisin canları?
Yakan top.
Yakan top.
Yakan top.
Hadi Aslan.
Evet, ben makamımdan izliyorum. Vurduğu için.
Çınar'cığım öyle şeyler yapma. Çınar.
Öyle yapmaz.
Yapma.
Gel gel gel, bak bir şey göstereceğim. Gel gel.
Çınar çağırma.
Çınar gel gel, bir şey göstereceğim.
Çınar'cığım gel.
Çınar gel, bir şey göstereceğim, gel. Gel. Gel, kameraman olacağız biz.
Güzel kaldı.
Gel. Bak kameraman olacağız.
Bak.
Ben kaçım.
Tamam ama durdurma. Öyle tut ha. Hayır durdurma, bir şey yapma.
Güzel kaldı sadece ortada. Seni vurdum ya.
Evet, Çınar kameraman oldu.
Vurdum ya ben seni. Sabahat oynayacak mısınız yakan top?
Suyu çek. Evet. Arda abi.
Gelin. Merhaba.
Açmayayım ben. Gel. Gel, bende sıra.
Ben kata istiyorum da.
Evet. Top.
Aç Çınar.
Ben onu
Sana verdim canıma. Hadi yandım ya. Hadi Çınar. Hadi.
Aç.
Gel oynamayacağım.
Sallıyor beni ya. Ya sessiz oldu bura.
Ama ama ben olmaz ki.
Şurada. Evet. Krize girdi çocuk.
Ben de bu beni. Wow.
Suyu düşürme. Gel uzan.
Arda abisin canlar hadi. Hadi domates kalbim biraz.
Hayır. Benim abimin adı ne biliyor musun? Mehmet. O da kadar. Yarın ne? Bilebilir miyim? Ama yemek istiyorum.
Sallıyor. Krize girdi çocuk.
Sen ortaya git.
Çocuk. Çocuk sana gidip.
El sallayacak mı? Hayır mı? Bırak sal. Salma.
Gel.
Bana atacak. Kafama gelir diye korkuyorum. Al bak. Al uzan.
Ben istiyorum ama istiyorum istiyorum.
<laughs> Oyuncak gibi.
Heh, oyun oynatıyorum çocuğa. Spor. Spor. Çocuğa oyun oynatıyorum. Şşt, bak atıyorum suyu. Bak suya atıyorum. Attım orada. Ay. Oynamıyorum ki. Suya taktı. Bak top gidiyor, top gidiyor. Top gidiyor.
Yani ikimiz atıcı olalım ya.
Posta.
Hadi hızlı.
<laughs> Dört dakika geçti. Daha kırk dakikamız daha var.
Arkadaşlar şimdi seyredin, vuracağım.
Abi ver ver ne olur ver. Abi ver ben atacağım.
Bir kere atsın.
Ortaya gel.
Geç ortaya ortaya ortaya. Gelin lan.
Bakalım vuracak mısın Arda abi? Ya vuramadı.
Ya arkadaşlar enerjiye ihtiyacım var, enerji.
Çağan Aga geliyor.
Gel beraber atıyoruz, gel.
Uy.
Gel.
Gitti top.
Nereye vuruyorsun ya? Bir kere de doğru düzgün bana atsana.
Gitti. Ay gösteremedim. Ay. Atmıyor. Atmayacak. Atmıyor.
Ne çekiyorsun?
Sizi.
Aa! Tabii havalı B B B.
Kameramanım ben. Ne yapıyorsun ya? Ben kameramanım. YouTube'a çıkacağım biliyorsun değil mi? YouTube'a çıkacağım. YouTube'a selam.
Merhaba YouTube. Bak.
Ama çıkmaya da bilirsin. Hadi attı. Aa vurulacağım.
Hadi.
Arda abiyle çekiyor.
Havalı uzay ile tanışın. Havalı uzay, havalı uzay.
Abi öldüm.
Havalı uzay, havalı uzay. Havalı uzay, havalı uzay.
Abi nereye atıyorsun sen bunu?
Havalı uzay. Ay, havalı uzay, havalı uzay.
Taktı bu da.
Havalı uzay.
Kız mısın erkek misin sen?
Erkek.
Ha. Ben kız sanıyorum ya. Saçlar uzun ya.
Saç kestirmek yasak bu dünyada. Fransızca'da gelenler için saç kestirmek yasak. Ben de Fransızım ama Türkiye'ye gelince Türkçe konuşmayı bildim.
Sen Rus musun?
Uzay ortaya.
Aa! Uy, uy.
Headshot. Oo, kapattım, açtım ışığı. Açtım, kapadım. Yani.
Herkes başkan. Sebat gelin. Sebat başkan oynuyor, gelin.
Tamam. Hadi. Merhaba, benim adım Cafer Boy bir.
Havalı Uzay ortaya.
Oo.
Havalı Uzay.
Acun abi.
Acun abi oynuyor abi.
Hadi.
Vaa. Headshot.
Havalı
Sen.
Havalı.
Hadi şunu artık hadi.
<laughs> Biraz çok komik bir şey oldu. Aa!
Ya abi nereye vurduğunu biraz dikkat etsene. Ben oraya gidene kadar. Merhaba arkadaşlar, kendimi tanıtayım birazcık.
Arkadaşlar merhaba.
Benim adım, benim adım Uzay Havalı. Ben on sekiz yaşında değilim. sekiz yaşındayım. Ama alkol içebiliyorum. <laughs> Bu arada içebiliyorum.
Cumali ortaya geç.
Sizi çok seviyorum.
Cumali ortaya geç.
YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Size iyi günler dileriz. Bay bay Uzay Fedikov. Havalı Uzay Fedikov. Bay bay.
Bir de gelin.
Aa! Ne dedi?
Sebat, Nazo. Gelin. Hadi sen artık sıra sende. Sana güveniyorum hadi.
Haydi, ne yapıyorsunuz?
Ben vuracağım.
Oh yeah. Uy.
Oynayanlar gelsin, Nazo gelin.
Havalıydı. Yeter.
Topları çekiyorum.
Ya niye çekeceğim?
<laughs> Aga be, gitti top.
Headshot. Arkadaşlar hadi devam ediyoruz.
Havanız.
Sırada başka bir oyun daha var. Bunu oynamam lazım. Caddeye koşmayın.
Ağlamak yok yüreğim. Sızlamıyor.
Hadi Emre.
Koştu koştu. Kim koştu?
Hadi sen at.
Dedi kızıyız burada. Hayır. Uzay ne yapıyorsun? Yavrum. Gitti top. Geldi top. Gitti top. Gelmedi top. Aa. Top.
Şunu.
Niye?
Ne var?
Yok çok yok.
Su yok.
Hayır. Ne?
Hadi at şey.
Ne oldu? Şahane.
Atıyorum. Nasıl vurdum? Ama çok güzel. Artık yeni forvetimiz Deniz.
<laughs> Gitti. Onları yasaklıyoruz arkadaşlar. Kafama atmayın. Onu uzaklaştırıyorum. Bu benim. Bu benim.
Kim atacak?
Dokunmayın. Ha. Yasaklı madde.
Evet, sopamızla izliyoruz.
Hadi.
Ben de kamera yardımcısı olayım.
Nasıl bir şey?
Vurdum ya.
Al sen.
Yani seni sallanan.
Ha, çok iyi yardım.
Allah'tan üşüyorsun.
Arkadaşlar şimdi saklambaç oynuyoruz. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Evet, bunu nereye atalım?
Sima'ya çok teşekkür ederim Arda abisin canım, onu görmesinler.
Biliyorum onu.
Ha bunlar
Arda abi, ben onu parçalayayım mı?
saklambaç oynayalım. Ah efendim. Efendim. Söyle.
Arda abi ben ortadayım şimdi.
Bir saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Hadi gel. Çünkü vaktimiz azalıyor. Bak bir saat.